Hep şu an sizlerle beraber Boku Boku oynuyoruz. Oyun ismi saçma ama oyun güzel. Onu söyleyeyim. Benim lazer silahım var. Böyle tipimi falan değiştim. Sonra şey de var. Böyle kılıncım. Buradaki çiftliğimi falan evimi göstereyim. Şimdi ben denizin altına ev yaptım arkadaşlar. Burada bu arada oyunda uçabiliyorsunuz. Şöyle. Şöyle düşelim. Şimdi. Ay şunu bıraktım, geri alayım. Burada saat var. Bakın arkadaşlar. Şöyle saate bakabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Bu çok güzel. Burada sandık var sonra. Şöyle açıp kapatıyorsunuz. Burada benim kaplumbağam var. Sonra şey var işte, yatağı. Uyuyabiliyorsunuz. Şurada da kum saati var. Şöyle kapıyı açıyorsunuz. Orada balık var. Burada benim balıklarım var. Of, ne yaptın ya? Sonra benim şurada lamam, bir de atlarım var. Şurası da ben bu arada şuradan çoklu oyuncu derseniz şey yapabiliyorsunuz. Bir tane dünyaya katılabiliyorsunuz ya da dünya kurabiliyorsunuz. Onu da göstereyim. Şimdi bekleyin. Şuradan çoklu oyuncu diyorsunuz. Oluşturursanız ismi Domdom yapmışım. Buradan oluştur diyorsunuz. O da oluşturuluyor dedi. O da oluşturma başarılı. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Mesela siz arkadaşınızla oynuyorsunuz. Oradan hani ben orada dedim ya, oradan benim arkadaşlarım çoklu oyunculu deyince bir de orada katıl yazıyordu. Gördünüz değil mi? Benim dünyamın ismini yazınca oraya arkadaşlarım orada bir tane yazma yeri çıkıyor. Oradan şey oluyor işte. Bu dünyaya gelebiliyorlar, yani benim dünyama. Bakın ben bir sürü bir şeyler yaptım. Şimdi burası benim evim ya. Buradan ben arkadaşımla aynı dünyada oynuyorum. Motosiklet falan da var, böyle binebiliyorsunuz. Şimdi böyle yani. Buradan arkadaşıma yer altından geçiş yaptım. Bakın şimdi arkadaşımın evine geleceğim. Bakın burası da arkadaşımın evi. Yatağı falan ben koydum. O oyunu çok bilmiyordu. O yüzden böyle buna hayvan falan koydum arkadaşıma. Ondan da bana geçiş var tabii. Ben ona geçebiliyorsam o da bana geçiyor zaten. Akşam mı oldu? Akşam oldu galiba. Bakalım. Bakın ay motosikletin ışığını kapatabiliyor musunuz? Da nasıl kapatıyordunuz onu unuttum.
Şimdi ben bunları nasıl alıyorum? Bu silah, motoru, kapıyı falan. Kum saatini. Arkadaşlar şimdi siz oyunu gelince zaten öyle şey. Şu motosiklete tıkladığınızda böyle onun içi beyazla şey oluyor. Sonra bir daha tıklayın, böyle bir yer geliyor. Şuradaki oklara basınca seçenekler çoğalıyor. Buradan çoğalabiliyor. Buradan bir şeyler var böyle bir sürü. O TNT varmış. Mesela ben bunu bilmiyordum. Alalım TNT. Şurada şekerler var. Görev yaptıkça siz o şekerlerden kazanıyorsunuz. Mesela TNT ile ben patlatmayacağım tabii de kendi evimi. Gideyim yukarıda bir yerleri patlatayım. Şurada benim domuzlarım var. Şurada da tavşanlarım var. Bakın burası tavşan gölüm benim. Şurada balıklarım var. Burası kaydırak bakın arkadaşlar. Şöyle yaparak kayıyorsunuz. Uy. Bir TNT ile bir yeri patlatayım. Burası da merdiveni o kaydırağın. Buradan da arkadaşımın evine geçiş yapabiliyorsunuz. Ondan sonra şurada şimdi nereye patlatsak? Gidelim şöyle şöyle şöyle. Heh. Şimdi ağacın tepesini patlatayım. Şimdi nasıl patlayacak? Onu bilmiyorum işte. Ben gözümü falan böyle yaptım. Karakteri de şu hani bir tane kasklı adam gibi bir şey var ya şu. Buradan değiştirebiliyorsunuz böyle. Ben de oradan değiştirdim. Tabii onlar da şekerle. Şuradan ayarlar var. Görüyor musunuz? Böyle bir tane çark hani o. Ona basıyorsunuz. Burada profiliniz var. Benim ismim ne? Domdom. Burada görevler var. Burada bu görevleri yapıyorsunuz. Sonra şey kazanıyorsunuz işte ödül 5 şeker, 10 şeker. O şeyler de ödülle kazanılıyor. Neydi ismi? Şunu TNT kapı falan onları da şeyle alıyorsunuz. Şu silgi işaretine basıp da silebiliyorsunuz koyduğunuz şeyleri. Bekleyin ben bir sabah yapayım. Şuradaki çok şeye basınca buradan saate basıyorsunuz. Buradan vakit diyorsunuz. Sonra oradan işte oluyor. Şuradan da hava var. Yağmurlu falan diyorsunuz. Sonra arka plan da oluyor. Şimdi bunu çekelim. Sonra şuradan şey olabiliyor böyle büyütüyorsunuz. Sonra şuradan dünyanıza gelenlerle konuşabiliyorsunuz. Şuraya basarsanız kaydediyor arkadaşlar. Oyun bayağı güzel böyle şeyler falan yapıyorsunuz. Parkurlar falan yapabiliyorsunuz kendinize. Böyle mesela bakalım şimdi ne alabiliriz? Aa, bu hızlandırma şeyi. Evet alalım. Tamam bakalım nasıl bir şey mi?
Hızlandırıyor mu? Ne oldu şimdi? Aa, üstünde koşabiliyor muyuz? Bekleyin, o zaman böyle gidince de hızlanacağız. Tamam. Güzel. Aa, o zaman ben şey yapabilirim. Buraya hızlandırmalardan koyabilirim. Şu merdivene koyalım hemen. Ha yok ama öyle değil. Yine o şeylerden koyalım. Onlardan da bloklardan şuna basıyorsunuz. Buradan çıkıyor zaten. Koyalım. Heh. Tamam. Şimdi ne yapsak? Şuradan hayvan alıyorsunuz. Böyle. Saat bir şeyler böyle. Bisiklet, trafik lambası böyle, adam heykeli falan. Bir sürü bir şeyler alıyorsunuz arkadaşlar. Yani bir sürü bir şeyler var oyunda. Benim şemsiyem de var. Mesela şemsiye alalım. Ay almışım zaten. Şemsiyeyi seç. Hayır, silah yerine şemsiyeyi seçelim. Şemsiye nereden? Heh, buradan şemsiye, tamam. Şemsiye de şöyle. Bakın böyle yağmur kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Böyle vurabiliyorsunuz. Bu şeyi alalım. Şuradan silah. O silahı da şuradan alıyorsunuz. Şuradaki yere basıp. Ha arkadaşlar şunu da göstereyim. Buradan burası var ya, o yine o yer en sondaki. Buradan bir şeyler seçebiliyorsunuz. Mesela pırtlama. Bakın pırtlama. Pırt, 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 pırt. Ondan sonra buradan kalp yollama falan yapıyorsunuz. Buradan böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Sonra şöyle el çakma. Ondan sonra işte böyle şurada şu kılıca basınca da burada silahlarınız çıkıyor, alıyorsunuz. Böyle ateş ediyorsunuz. Uçabiliyorsunuz buradan böyle. Güzel. Buradan güzelmiş. Ben buradan hatta evimi yapacağım, bir şeyler yaparım. Arkadaşımla video çekiyorum. Bunu direkt koymama gerek kalmaz. Direkt giderim. Bekleyin şöyle bakayım. Arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir. Yok gelmedi. Ben bir şeyler bilirim kesin ama. Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Bay bay. Hepsini çok seviyorum. Çok severseniz devamı gelebilir. Daha çok özelliği var. Onları da tanıtacağım. Bay bay. Buradan nasıl arkadaş olunuyor falan öyle yani. Böyle tırmanmayı keşfediyorsunuz falan. Hatta videoyu biraz daha mı uzatsam? Yok. Bay bay.